Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yine kargolar, yine ben. Bugün arkadaşım İlkem'le buluşacağım. Bayağıdır görmüyorum kankitomu. Buluşalım. Paketim geldi. Tatil alışverişi ama bunu size akşam eve gelince gösteririm. Çünkü şimdi hiç vaktim yok. Sadece şimdi bu poşetleri lazım bana. Belki bunları da kar, kargolayabilirim, bilmiyorum. Şunu paketledim bile, bir tane daha ayakkabı kartonu buldum evde. Buna koydum. İki tane elbisem satıldı. Şuraya gösteririm görselini. Bu Fransa'ya gidiyor. Sonrasında bu Refka'nın elbisesi ee, şu. Bu elbise yani. Ve bu elbise Niederösterreich'e gidiyor. Lengenfeld sanırım, bilmiyorum ama. Ve bu kimono da İtalya'ya gidiyor. Yok. Bu da Fransa'ydı galiba. Bakmam lazım. Onların hiçbirini karıştırmadan yollamam lazım. Yoksa bilmiyorum ne olur. <laughs> Şimdi ben bunu hemencecik paketleyeyim. Ondan sonra hemen internet kafeye gideyim. Tekrardan çıkarttırayım, vereyim vesaire, biliyorsunuz zaten. Ardından İlkem'le buluşalım. Evet, şimdi paketledim. İnşallah böyle kabul edilir. Bilmiyorum ama bence olur diye tahmin ediyorum. Şimdi hemen internet kafeye gideyim. Ay tam eve geldim. Bu elbisem de satıldı. Bilseydim biraz daha geç çıksaydım bunu da paketlerdim ya. Tüh, neyse bir daha gitmek zorundayım. Şimdi şu saten elbisemi de koydum. Bunu eskiden ben Zara'da çalışıyordum. Zara'da çalıştığım dönemler almıştım. Ee, saten böyle, bakın size göstereyim. Böyle daha net belli oluyor. Çok seviyordum bu elbisemi. Ama artık maalesef bana dar geliyor. E, M beden ama S beden gibi, yani dar kesim. Birazcık burada kullanıldığına dair Gebrauchspuren var. Yani şurada bir de arkasında da var bakın. Ama burası şalı kapatıyor, görünmüyor.
Biraz da şu önde yani. Ama çok da belli olmuyor. Çok güzel bir elbiseydi. Kendim de o zamanların resmini bulursam yüklerim. Bunu da şimdi Vinted hesabıma koyacağım. Vinted'de çabuk satılıyor. Gerçekten çok sevdim o uygulamayı. Keşke önceden de aktif kullansaydım. Bunu artık eve gelince paketlerim. Bu da Refka'nın bir elbisesi. Bu da Avusturya. Avusturya yolcusu olacak. Öyle. Kemeri de var hatta bunun. Evet, şimdi çıkabilirim. Hemen kargomu açtım. Bakın bu çantayı çok merak ediyordum. Ama size evde alışverişimi göstereceğim detaylıca. Şimdi bunu bir çıkarmak istedim. Şimdi artık İlkem'le buluşabilirim. Hop, eve ışınlandık. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Size hemen alışverişimi göstereceğim. Tatil alışverişimi. Şöyle bir güneş şapkası aldım. Ben bunu geçen hasır olanını Primark'tan almıştım. Çok memnundum. Ama o bayağı suya girince yıprandı. Bunu da böyle Shein'den aldım. Çok güzel yani, kaliteli bir de. Bu sefer siyah aldım ama. Çünkü bonem e, siyah olduğu için daha güzel olur. Geçen seneki mesela dediğim gibi hasır renkti. Ondan sonra bu ayakkabıların kartonu lazımdı bu arada. O yüzden çıkarttım. Ay çok mu ses geliyor? Ben şu camı bir kapatayım. Bir saniye. Bitmedi bu inşaat. Evet, kapattım, hemen geldim. Şöyle size göstereyim. Bu ayakkabının kartonu bana lazımdı. O yüzden e, çıkarttım. Çünkü yine kargo gönderdim. Şöyle bir terlik aldım topuklu. Çok hoşuma gitti. Görüyorsunuzdur umarım yakından. Sonrasında şöyle bir tane mavi çanta aldım. Size kombinlerimi zaten orada gösteririm. Bu şekilde bir mavi elbisemle kombinleyeceğim. Ve Sonra yine böyle bir topuklu terlik aldım. Şu paketinden çıkarayım. Bu da çok hoşuma gitti. Bakın. Böyle taşlı. Ay hapşırmam geldi bir saniye. Evet. Nerede kalmıştık? Gösterdiklerimi şuraya alayım. Şöyle. Ondan sonra bu çantayı ben biraz daha büyük hayal ediyordum. Ama hayal kırıklığı değil aslında. Hoşuma gitti. Yani kullanılır. Bu terliklerle kombinlemek için aldım. Çok hoş. Bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Ayrıyeten böyle içerisinde çanta var. Tabii bu çanta içerisindeki biraz daha büyük olabilirdi ama yine de hoşuma gitti. Güzel. Şu ikisi mayo. Sonra böyle bir kimono aldım. Hani e, kahvaltıya ayrı kıyafet giymeyeyim diye düşünüyorum. Geçen sene de öyle yaptım. Daha rahat oluyor. Haşema'nın üzerine giymelik böyle bir kimono aldım. Güzel olur bence. Direkt o şekilde hazırlanmış e, inerim. Bu çantaya bayıldım. Şu an duruşu güzel değil ama içinde eşya olduğu zaman size nasıl gösterebilirim? Şunu şimdilik bir koyayım mesela. Böyle çok güzel bir hal alıyor çanta. Bakın çok beğendim. Bunu da böyle kombinlerim, gösteririm size. Taşlı bir çanta. Sonrasında ben bunu çantaya bağlamak için aldım aslında. Bakın ne demek istediğimi anlayacaksınız. Böyle tüller oluyor çantaya bağlamalık. Hatta bu çantaya hayal etmiştim. Şu şekilde illaki görmüşsünüzdür. Böyle bağlıyorlar. Ama inanılmaz büyük geldi ya. Ful, fular deniliyor değil mi buna? Fular. Bakın böyle çantaya bağlıyorlar ama bu çok büyük. Yani şöyle sadece şu kısmı gibi hayal etmiştim ben bunu. Çok güzel bir görüntü olacaktı ama bunu birkaç kızda şey gördüm. Birkaç kız bunu böyle bağlıyordu. Öyle görmüştüm. O da hoş olabilir. Bilemiyorum. Ne diyorsunuz? <laughs> Güzel kombinlenirse güzel olur. Ama eşarp için çok küçük zaten. Yani bakın. Yani biraz daha küçük hayal ediyordum bunu. Ama zaten pahalı bir şey değildi. iki euro mu neydi öyle? O civar. Ondan sonra Sahil çantası aldım. Bakın, bu da çok hoşuma gitti. Böyle burasında düğmesi var. E, havuza giderken, sahile giderken eşyalarımı buna koyarım. Güneş kremimi vesaire. Ve bu kemere bayıldım. Yani böyle e, hatta siparişimin hepsi tam gelmedi. Daha gelecek olan eşyalar var ama ilk önce bunlar geldi. Anlamadım sebebini. Geldiğinde yine gösteririm ama. Bir goldlu aldım, bir de gümüş renkli. Böyle kemerler hep çok hoşuma gidiyordu. Mesela e, kemeri olmayan elbiselerle bunu çok güzel kombinleyebilirsin. Bayılıyorum bu tarz şeylere. Böyle bir kemer aldım. Ve e, Trendyol'dan da çok güzel pamuklu yazlık bir elbise. Bakın böyle. Tabii giyinilmiş hallerini hep göstereceğim size. Ve iki tane de astar. Bu ikisinin fiyatı e, setti zaten. sekiz euroya aldım. Çok uyguna. Hem krem rengini aldım. Boydan böyle astar. Ve siyah rengini. Hani normalde bende etek e, astar vardı. Ama üzerine her defasında ekstradan bir body giymek zorunda kalıyordum. Böyle bir çok daha mantıklı geldi bana. Yani ihtiyacım vardı. Elbiselerle güzelce kombinlerim. Mesela bu elbisenin astarı yok. Bunun altına mecburen bunu giymek zorundayım. Böyleydi alışverişim e, arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Cevdet'e yemek hazırlayalım. Ben de yarın çalışıyorum zaten. Biraz fazla yaparım ki yarın işe de koyarım. Ee, o şekilde hem Cevdet de yemiş olur bugün. O zaman daha sonra görüşürüz. Evet canlar, ben şimdi mutfağa geçtim. Size hemen kısa bir şey anlatacağım. Önemli yine. Önemli bir mevzuyla geldim. Vinted kullanıcıları, eğer ki yeni Vinted kullanmaya başlıyorsanız, bir arkadaş yazdı bana Instagram'dan. Gülsüm böyle bir olay oldu. Ne yapmam lazım? Nasıl kullanılıyor? Ee, bu uygulama yazdı. Ee, şöyle kısa özet geçeyim. Sakın ama sakın size yollanılan linklere veya Q R kod olabilir. Ee, Vinted chat'inin dışında herhangi bir sayfaya yönlendirilme linklerine, yani onlardan özellikle bahsediyorum çünkü çok yaşanılıyor ve ilk zaman açtığımda ben de yaşıyordum az daha. O tarz, o tür linklere basmayın. Her ödeme sadece Vinted uygulamadan gerçekleşiyor. Yani siz aslında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ne bir e, kontonuzdan hiçbir şeyi onaylamıyorsunuz. Zaten öncesinden Vinted'e kendi banka e, bilgilerinizi veriyorsunuz. Kayıt altına geçiyor o. Ama verschlüsselt, yani Vinted'de kalıyor o. Direkt olmuş oluyor. Indirekt demek istediğim, size alıcı almak iste-, istediği ürünü E, almak istediğinde e, lütfen bestätigen yap tanını, işte hani onayla banka hesabından veya ben sana yolladım parayı, onaylaman lazım, o tarz e, cümleler yazdığında kesinlikle kabul etmiyorsunuz. O almak isteyen kişi zaten direkt verkauft olarak geçiyor. Almış oluyor. Sizin yapmanız gereken sadece Versandscheine ausdrucken yapmak. Sırf onu çıkarttırıyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ee, o çok önemli yani, onu da söylemek istedim. Belki bilmeyenler vardır. Ben de çünkü ilk açtığımda aynı durumu yaşıyordum. E, nasıl kullanıldığını bilmiyordum. O Geldbeutel'ımı cüzdan olarak geçiyor. Onu aktive hale getirmediğim için karşı taraf bana ekstradan bir link yolladı. Ben de o linkten oluyor diye tahmin ettim. Bastığımda direkt e, bankamdan e, onaylanması istedi. Çek, çekilmesi gereken ücret. Bir de hani benden neden çekiliyor? Karşı taraf benden alıyor. Orası da zaten bir saçmalıktı. Ama anında zaten bankamdan e, kırmızı yazıyla dikkatli olun, e, Achtung, Phishing-Versuch, Betrugsversuch yazıyordu. Yani birisi sizi dolandırmaya çalışıyor diye kocaman böyle kırmızı yazdı. Direkt iptal ettim. Bir arkadaş da şimdi az önce yaşıyordu aynı durumu. E, o yüzden size söylemek istedim. Kesinlikle basmayın hiçbir linke. Sadece Vinted üzeri yapın her şeyi. Hiç kimseye de banka bilgilerinizi vermeyin. Ee, ne bileyim onaylamayın bankanızdan. Hiçbir şey, yani bankayla alakalı hiçbir şey geçmiyor aslında alıcıyla sizin aranızda. Sadece karşı taraf alıyor. Hepsi bu. Yani şu an nasıl anlatacağım bilmiyorum ama isterseniz kendiniz de bir okuyun Vinted'den. Ben oradan okuyup da araştırdım. Yani yanlış bir şey yapmayın. Sizi de uyarmak istedim. Hemencecik hazırlayayım şu yemeği. Şu iki diş sarımsak yapacağım. Güzel olur. Diğer sarımsak sıkacağım kırıldı bu arada. Bunu da Ikea'dan aldım. Bu da güzel. Sevdim bunu. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yatak odasına geçtim. Birkaç takipçim şalımı nasıl bağladığımı merak etmiş. Ee, son vloglarımda gördüm o yorumları. Aslında bir iki yıl evvel çekmiştim e, şal bağlama videosu. Ama tabii ki görmeyenler de olmuştur. Ee, size tekrardan göstermek istiyorum. Aslında özellikle yaptığım bir şey yok. Normal hepimiz nasıl bağlıyorsak o şekilde yapıyorum. Tamamen şalların kalitesine bağlı olduğunu düşünüyorum. Bazı penye şallar mesela böyle tok durmuyor önü. Bazıları ise çok güzel oturuyor. E, size tavsiyem ilk etapta yapmadan önce e, dikişli penye şal almamanız arkadaşlar. O önü hoş durmuyor bence, yani bilmiyorum. Herkesin tabii ki de zevki de farklı. Belki bir kaçımız öyle seviyordur. Bazılarımız da e, benim gibi düşünüyordur. Yani dikişi göründü mü iki dikişi oluyor genellikle. Bunlar yeni çıktı bu arada e, şu dönem.
Onlar benim asla hoşuma gitmiyor. Hoşuma giden tek dikiş ve belli olmayan. Böyle tek dikiş olduğu zaman bu otomatikman bakın kendi içine katlanıyor. Yani şalınızı şu şekilde, bakın şimdi size göstereceğim. Şöyle yapmamış oluyorsunuz. Otomatikman içine kıvrılıyor. Ama şimdi yaparken göreceksiniz zaten. Ay bir tuhaf oldu <laughs> şimdi, her neyse. Yani şalın kumaşı, kalitesi çok önemli. Ben bunu onuncu Viyana'dan bir eşarpçı var. Eşarp Butik geçiyor hatta adı. Oradan almıştım. Çok memnunum. Her renklerinde seviyorum. E, iki dikişlileri kaldırdım. Yani dolabın üstüne kaldırdım. Bilmiyorum, belki satarım yine. <laughs> Vinted'de şu sıra her şeyi satıyorum. Genellikle topuzumu böyle çok düşük yapıyorum ben. Bakın böyle tepede hiç sevmiyorum. Hiç hoş durmuyor şuradan. Daha böyle aşağıya indirdiğiniz zaman daha hoş bir görüntü oluyor bence. Tabii bu da yine herkesin kendi zevki. Ee, şimdi size göstermek istiyorum nasıl bağladığımı. Şöyle bir saniye iğnemi alayım. Topuzumu ayarladıktan sonra bakın direkt bu şekilde, yani sadece başıma attım. Hiçbir şey yapmadım. Çünkü dediğim gibi bu şallar otomatikman içe kıvrılıyor. Kıvrıldığı kısımda burada hissediyorum. Bakın buradan hissediliyor. Yani komple açtırmamanız lazım bu şalları. Sonra sadece elimle şu buralarını içe katlıyorum. Şu görüntü hoşuma gidiyor. Ardından ya böyle iğne kullanıyorum ya da çengelli iğne. Bunu da belki yeni kapanan arkadaşlarımız vardır. Çünkü ben mesela çok zorlanıyordum bu iğneleri yapmakta. Annem göstermişti bana da. Şuraya takıyorum bir kez böyle, ondan sonra burayı elime alıyorum. Şu kısmı öne getiriyorum. Yani şalı ve alttan, şu an karışık görünebilir size ama alttan tekrardan çıkarıyorum. Bakın iğnenin ucu görünüyor buradan ve sonrasında onu şuradan tekrardan çıkarttırıyorum ve sapasağlam asla çıkmıyor. Sonrasında tabii ki kafama göre tekrardan ayarlıyorum. Hepimizin yüz şekli farklı sonuçta. Kimisi mesela düz yapar. Ben böyle içe katlamış bir şekilde seviyorum. Ondan sonra yaptım sadece bunu arkaya atmak, bu kadar yani arkadaşlar. Sonrasında arkadan bağlıyorum. Dediğim gibi tok durmasının sebebi tamamen şalın kumaşından kaynaklı. Arkadan da eğer ki mesela topuzum hoşuma gitmezse aynayla kontrol ediyorum. Biraz daha elimle indiriyorum. Böyle yani yaptığım başka bir şey yok. Bu kadardı. Ve artık bu vlogu da burada kapatmayı karar verdim. Ama tatilde çok farklı bir şal modeli öğrendim. Onu çekeceğim. O da sürpriz olsun. Antalya'da inşallah çekerim. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.